Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Artık güzel kitaplar bölümüne geçmenin vakti geldi. Bir kayıt dizisine başlıyorum. Ay düğümlerimiz. Her bölümde farklı ay düğümünü detaylıca anlatacağım ve belki de düğümleri birlikte çözeceğimiz bir yolculuk olacak bu. Seri boyunca faydalanacağımız Ruhsal Astroloji kitabı. Ay düğümlerini bilmeyenler için videonun altında açıklamalar kısmında bir tablo bırakıyorum. Oradan tarih aralıklarına bakarak ay düğümünüzü öğrenebilirsiniz. Her bölümde o ay düğümüne sahip kişiler için geliştirilebilecek nitelikler, geride bırakılacak eğilimler, Aşil'in topuğu yani kaçınılacak tuzaklar, bu insan aslında ne ister, yetenekler, iyileştirici onaylamalar, kişilik, gereksinimler, ilişkiler ve hedeflerden bahsedeceğiz. Ay düğümleri fiziksel nesneler değil, matematiksel olarak hesaplanan noktalardır. Ayın dünya etrafındaki yörüngesinin, dünyanın güneş etrafındaki yörüngesini kestiği noktalardır. Ay kendi ekseni etrafındaki hareketi sırasında bu yörüngeyi iki kere keser. Kuzeye ve güneye doğru hareketi sırasında. Kuzey ay düğümü ve güney ay düğümü her zaman tam karşıtlık açısı içinde olurlar. Ve karşıtlık açısı bu konumda neyi getirir? Genel anlamıyla zorlayıcı ve meydan okuyucu olarak bilinse de dualitenin yansımasından başka bir şey değildir. Karşıt iki enerjinin çatışmasıyla ortaya çıkar ve bu nedenle çelişki doğar. Karşı koymakta ısrar edersek eğer gerilim artabilir. Bu açı yüzleşmeyi gerektirir. En iyi kullanımı iki ucu dengelemekle sağlanır. Ay düğümleri astrolojik anlamda yaşamı anlamanın en temel yoludur. Kişinin bütün yaşamının amacını açığa vurabilir. Çünkü ay düğümleri ruhun yolculuğunu anlatmaktadır. Ruhun nereye çekildiğini gösterir. Güney ay düğümü kişiyi geçmişe, kuzey ay düğümü ise kişiyi geleceğe çeker ve hayat bu ikisinin harmanlanmasıdır. Ruhsal Astroloji kitabı giriş bölümü Doğruluk. Bu kitabın sizce bir değeri olması için astrolojiye inanmanız gerekli değildir. Psikolojik ya da bilimsel bir düzeyden incelendiğinde astrolojinin inançla hiçbir ilgisi yoktur. Bilgi edinme ve deneyler yapma ile ilgilidir. Bu kitapta sunulan bilginin gerçeğini değerlendirirken kendi içsel bilişinize ve geçmiş deneyimlerinize kulak vermeniz önemlidir. Başkaları ne düşünürlerse düşünsünler. Yalnızca siz kendi içsel savaşlarınızın doğasını bilirsiniz. Eğer kuzey düğümü kişilik tipinizi dengelemek için önerilen deneyleri yaparsanız, doğru yolda olup olmadığınızı anlamak için enerji düzeyinize bakın.
Eğer bu deneylerden birini yaptıktan sonra enerji düzeyiniz yükseliyor, kendinizi mutlu ve özgür hissediyorsanız o zaman doğru yoldasınız demektir. Kendinize güvenin. Eğer kendinizi böyle hissetmiyorsanız başka bir deney uygulayın. Doğru yolda olduğunuzu kendinizi mutlu veya özgür hissedip hissetmediğinize bakarak anlayabilirsiniz. Sizin kuzey düğümü bölümünüzde yapılan önerilerin bazıları size doğru gelmiyorsa orada da kendinize güvenin. Bu daha önce üstesinden geldiğiniz ya da herhangi bir nedenden ötürü size tümüyle uymayan bir alan olabilir. Bu bir çift ayakkabıyı denemeye benzer. Onların uyup uymadıklarını yalnızca siz bilirsiniz. Yine kendinize güvenin. Sizin için yeni olduklarından başlangıçta bazı öneriler size ürkütücü gelebilir. Ama onlar size uygun geliyor ve doğru görünüyorlarsa risk alın ve onları uygulayın. Deneyinizden kalıcı bir korkusuzluk ve özgüven duygusuyla çıktığınızı göreceksiniz. Değişimlerin meydana geldiğini anlayacaksınız. Çünkü birkaç hafta ya da birkaç ay önce sizi rahatsız eden şeyler artık rahatsız etmeyecekler. Dostlarınız bu şeyleri hala hissedebilirler ama siz başka bir şey hissedeceksiniz. Geçmişte elde edemediğiniz bir dinginlik hissedeceksiniz. Bilgi yoluyla şefkat. Astrolojiye gerçekten fikirli bir anlayışla yaklaşıldığında o doğrudan koşulsuz sevgiye götürür. Bir kişinin içsel işleyiş biçimini ve aksaklıklarını tam olarak anladığınızda ona nasıl kızabilirsiniz? Hepimiz sahip olduğumuz ışıkla elimizden geleni yapıyoruz ve kusurlarımızın üstesinden gelmeye çalışıyoruz. İçsel aksaklıklarımız istediğimiz şeyi elde etmemizi engeller. Bu hepimiz için geçerlidir. Geniş kapsamlı doğum astrolojisi, gezegenlerin, Güneş ve Ayın burç pozisyonlarının, birey doğduğu sırada faal olan düğümler, tutulmalar vesaire gibi birkaç noktayı dikkate alır. Aslında her birimiz tamamen kendimize özgüyüz. Tüm gezegenler Güneş'in çevresinde değişik hızlarda döndüklerinden bir doğum haritası yirmi beş bin yıl boyunca yinelenemez. Siz doğduğunuz, ilk soluğunuzu aldığınız anda tüm insanlık, o sırada yaşayan herkes sizinle birlikte o anı geçirmiştir. Doğduğunuz an varlığınızın hücresel düzeyine damgalanmış ve sizin bir parçanız olarak kalmıştır. Ve o doğum anı üzerinde çalışmaya başladığınızda donanımınızın çok iyi bölümlerini ele alıp onları ayarlayarak böylece yaşamınızda mutluluk ve sevinç yarattığınızda bu değişimlerin olumlu enerjisi herkesi etkiler. Kişisel yaşamınız yoluyla aslında geçmişte yaşanmış bir anı değiştirirsiniz ve geçmişi değiştirdiğinizde o herkes için şimdiki zamanı değiştirir. Birçok ruhsal öğretmen, başkaları için yapacağımız en iyi şey kendi üzerimizde çalışmaktır demiştir. En derin düzeyde hepimiz birbirimize bağlıyız, biz biriz.
Doğum haritanız doğduğunuz sıradaki içsel donanımınızın bir tablosunu gösterir. Ama bununla ne yapacağınız size kalmıştır. Kendi davranış biçimlerinizi tarafsız bir gözle görebildiğinizde daha verimli sonuçlar ve daha iyi bir performans elde etmek için ayarlamalar yapabilirsiniz. Herhangi bir donanım bozukluğu düzeltildiğinde sonuçta yaşamınız önce içsel sonra dışsal olarak daha pürüzsüz bir biçimde akar. İçsel donanımınızı berrak bir biçimde gördüğünüzde yapısal aksaklıkların farkına varabilir ve yararınıza olmayan davranışları sürdürmemeyi seçebilirsiniz. Hepimizin uygunsuz davranışa, yalnızlık ve mutsuzluğa yol açan eğilimlerimiz vardır. İşin püf noktası kendi aksaklıklarımızı keşfetmek ve onlardan sakınmak için kendimizi güçlendirmektir. Bu objektif bilgiyle artık karanlıkta iş görmeyiz ve yaşamın neden bizi mutsuz eden bir geri bildirimde bulunmayı sürdürdüğünü anlarız. Yaşam gözlerimiz bağlı olarak yürümek için çok kısadır. Bu kitabın amacı, ayın kuzey ve güney düğümleri tarafından betimlenen on iki kişilik tipi içinde neyin işe yaradığını ve neyin işe yaramadığını açıklığa kavuşturmaktır. Bu kitap sizin yalnızca haritanızın bir toplamı olmadığınızı anlatmaya dayandırılmıştır. Kişiliğin bilinçsiz biçimde iş görmesine izin vermeniz ya da yaşamın sizin yararınıza olacak biçimde akması için sorumluluk alıp enerji arındırmanız size bağlıdır. Doğum haritanızın grafiğine bakıp bazı yanlarınızın sürekli olarak birbirleriyle savaştıklarını ve her türlü çatışan enerjiyi yarattıklarını görebiliriz. Diğer yanlarınız tam bir uyum içindedir. Yaşamınızın o alanlarında hiçbir zaman bir mücadele olmayacaktır. Astrolojide ay, duygularımıza, ruh hallerimize, bağımlılığımıza, güvensizliğimize, ait olma duygusuna, yani duygusal bedenimize hükmeder. Ay, kendi imajımızı, yani dünyada neyi ifade ediyor olursak olalım, kendimizi içgüdüsel olarak nasıl gördüğümüzü belirler. Ben karma, geçmiş yaşamlar perspektifinden Ay'ı haritadaki en önemli gezegen olarak kabul ederim. Ay, kişilik yapısının geriye kalan kısmının temelini oluşturur. Ayın düğümlerinin yolunu izleyerek ve böylece duygusal bedenimizi yeniden dengeleyerek içsel stresimizi gidermeye ve bireysel varlığımıza yeniden güvenmeye doğru uzun bir yol kat ederiz. Burçlar ve evler. Her birimiz için kuzey düğümü bir burçta ve bir evde yer alır. Burç pozisyonumuzla ilgili bölüm, özellikle tam potansiyelinizi gerçekleştirmenize yardımcı olacak şekilde tasarlanmış bilgiyi sağlayacaktır. Kuzey düğümünün içinde bulunduğu burç, kişilikte meydana gelmesi gereken psikolojik değişimi belirtir.
Kuzey düğümünü içeren ev, kişinin bu yeni psikolojik farkındalığa erişmesini sağlayacak deneyimleri gösterir. Bu bilgiyle çalışırken sizinle en çok ilgili görünen bir ya da iki noktayı ele alıp kendinizi bu niteliklerden arındırmak için bilinçli olarak uygulama yapmanızı tavsiye ederim. Uygulama yaptıkça yavaş yavaş kendinizi yenilgiye uğratma eğilimi kaybolacak ve onun yerine sevinç alacaktır. Hazır olduğunuzda terk etmek ya da bilinçli olarak geliştirmek istediğiniz başka bir şey seçin. Bu bir süreçtir. Bu çaba gerektirir. Büyük bir kişisel risk olarak görünebilmesine karşın bir kez ilerlemeye başladığınızda asla geçmişin korkularına ve sınırlamalarına geri düşmez. Bazı niteliklerin arındırılması ya da terk edilmesi ötekilerden daha çok zaman alır. Bir hafta ya da bir yıl önce üzerinde çalışmış olduğunuz bir eğilimi terk etmek için çalışıyor olsanız bile onun üzerinde daha yüksek bir düzeyde çalışıyor olacaksınız. Ve bu eskisi kadar acı verici ya da zor olmayacaktır. Bu yolla gelişme bir daireden çok bir sarmal gibidir. İlerleme kaydettikçe yaşamı daha az tehdit edici bulacak ve arzuladığınız şeylerin daha kolayca ve doğal olarak gerçekleştiklerini göreceksiniz. Geçmiş yaşamlardan kalma görünmez zincirler parçalanıp dağılmaya başladığında siz kendinizi korkusuz, hafiflemiş ve özgür bulduğunuzda bir sihir meydana gelmeye başlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki video Kuzey Ay düğümü Koç, Güney Ay düğümü Terazi için olacak. Hoşça kalın.